Artık tarım bir ticari meta konusu olmaktan çıktı, bir milli güvenlik konusu halini aldı.
Tarım topyekün bir milli mesele ve bütün insanların birinci sorumluluğudur.
Türk yaş meyve sebze sektörü dünyanın dört bir yanından ithalatçıları, zincir marketleri 28-30 Eylül tarihleri arasında Antalya Interfresh Eurasia Fuarı'nda ağırladı.
Oldukça verimli bir fuar yaşıyoruz. Dünyanın farklı ülkelerinden misafirlerimiz geldi ve bazı bağlantı ve anlaşmalar yaptık.
Fuara bimuz, standı ve ürünleriyle damga vurdu.
Özellikle biz tropik ve egzotik meyvelerde oldukça geniş bir yelpazeye sahibiz. Muzla başlayan serüveni biz genişleterek şu anda 42 çeşit tropik meyve üreticiliğine kadar götürdük.
Antalya'yı tropikal meyve üretim üssü yapma hedefiyle 2017 yılında tek bir ürünle başlayan bimuz, bugün 42 farklı tropikal ve egzotik ürünle Interfresh 2023'ün yıldızı oldu.
This is really delicious and really good. I taste and it's everybody need try and to see how it's this fruit is beautiful.
This product very delicious and this is my favorite fruit.
I just taste longan, like longan. Is one is the good one. Is the taste is the good like original one from our country.
42 farklı egzotik ve tropik meyveyi 50 dekarlık alanda toplayarak üretime devam eden Bimuz'un kurulduğu günden bu yana başarı hikayesinde Ar-Ge çalışmalarının payı büyük.
Mesela mangonun 10 çeşidi var bizde. Ejder meyvesinin 80 tane çeşidi var, türü var. Bunları bir Ar-Ge serasında topladık. Bunların hepsini görebilmeniz için yaklaşık 30 bin kilometre yol gitmeniz lazım. Bir ay zaman ayırmanız lazım.
Bimuz bugün sadece tropikal ve egzotik meyve üretmekle kalmıyor. Tropik Sepeti e-ticaret firmasıyla Türk halkının feedbacklerini topluyor, en sevilen meyvelerin fidanlarını doku kültürüyle çoğaltıyor. Topladığı tüm verileri ve ürettiği fidanları Türk çiftçisiyle paylaşıyor.
Burada hangisi ülkemize adapte olacak, hangisinin lezzeti beğenilecek ve bunun verimliliği ne olacak gibi bir sürü aksiyonu bir arada analiz edebiliyoruz. Ve tropiksepeti.com internet satış ağımızda da son kullanıcı, son tüketiciyle istişare içerisinde beğenilen ürün, beğenilmeyen ürün, işte yorumlara da iyi bakarak doku kültürü firmamızda bu ürünlerin verimli, beğenilen, sağlıklı olanlarını çoğaltıyoruz. Çoğaltırken de sadece bu işi kendimize yapmıyoruz.
Bölgemizdeki bütün çiftçilere bu imkanı sunuyoruz. Hem yaşadığımız deneyimleri anlatıyoruz, hem sağlıklı, virüsten, mikroptan ari şekilde çoğaltılmış fidanları üretmeleri için onlara veriyoruz.
Antalya üretiyor, tropikal ve egzotik meyve üretim üssü olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Çeşit çeşit adını dahi bilmediğimiz pek çok tropikal ve egzotik meyve tüm Türkiye'ye tropik sepetiyle yayılmaya devam ediyor. Üstelik aynı titizlikle.
Bir gün önce aldığımız siparişleri dalından hasat ediyoruz. Muazzam bir şekilde ambalajlıyoruz. Yazın 45-50 derecede dahi biz bir gün sonra bozulmamış meyveyi tüketicinin mutfağına teslim ediyoruz. Her türlü yoruma, her türlü garantiye de açığız. Kargodan dolayı bir sıkıntı yaşadığı zaman tüketicilerimiz hemen yenisini gönderiyoruz.
Ejder meyvesi mi abi?